Kim o canım? Ha, tam şey yapmaya başladı. Telefon çalma. Davacımın köpeği patlattı burada. Evet. Orada iki köpeğiyle de karşıda. Dün kızı galiba ben gelirken, bugün kendisi çıkarmış oraya. Davaya düşürüp sürekli hakim kararı çıkaran, üstüme erkeklerini salan olduğu narsist gibi ve davaya neden olan dokunur dokunmaz kırık raporu ve sürekli karar çıkartan penceremin karşısında tam telefon geldiği zaman ne tesadüf. Kadına mı avlattılar acaba? Müthiş ses anasını satayım. Korkunç, berbat, iğrenç bir ses. Paylaşımla yaptık. Havlamalara karşı aslan sesi diye. Ondan da olabilir. Telefonun geldiği zamanda olduğu tesadüftür belki. Fakat bu şey tesadüf değil. <laughs> Belediye başkanını duymamış değil bu Öztürk Hanım. Hayvanları buraya sokmayın diye. Sineklerin çobanlarından biri doğum hastanesinde orada gezdiriyordu. İçinde ileri geri bu hayvanları ve sinek bulutu oradaydı. Sinek ajanlarından biri. Evet. Darbeci General soyadlı. Illuminati Cat Juggler.
Ee, <laughs>
O uzaktan ne benziyor?
onun köpekleri iğrenç sesli, tamam mı? Şimdi sustu pencereyi açtım diye. Baştan beri, ilk gördüğüm günden beri davaya sürüklemeye çalışanlardan. Her çıktığımda pat diye karşıma damlayanlardan. Hayvanlarıyla karşımda sıçtıranlardan, geçerken yanından sıçtıranlardan, parkın içinde, çocukların oyun parkında sıçtıranlardan. Her gün her gün her gün. Bunların hayvanları ellerinden alınmalı. Ve ömür boyu tımarhaneyi görmeliler. Evet, oraya çömeliyor. Bekle gör.
Minik Dostlar Kliniğimiz haftanın her
O minik dostlarımız şeyi başladı.
yaptığımız en iyi sizler biliyorsunuz.
Onu kaçırdık.
Ama değerli kardeşlerim, bu parklarda çocuklarımızın oyun alanlarında efendim evlerimizdeki hayvanlarımızı getirip çocuklarımızın alanlarında gezdiremeyiz.
Evet.
Buraları pisliyorlar, sonra çocuklarımız Allah muhafaza hastalıkla kapabilirler.